Merhaba gençler. Bugün coğrafya, YKS, TYT hazırlık sorularının çözümünü birlikte yapacağız. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Sakarya Ölçme Değerleri Merkezi tarafından hazırlanmış sorulardır. Evet. Covid-19 küresel bir salgın. Sorularımızın çözümü öncesinde sorularımız arasında bazı basit yapılması gereken önlemler var. Bu önlemleri sizlere hatırlatmak isteyeceğim. Bunlara lütfen dikkat edin. Koronavirüs riskine karşı 14 basit kural var. Hepimizin kolaymış gibi gördüğü ancak gözden kaçırdığımız ya da eksik yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi. Ellerinizi sık sık sabun ve su ile en az 20 saniye boyunca ovarak yıkamak temel kuralların başına geliyor. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Sanayi devriminden sonra dünya genelinde sanayi merkezlerine doğru büyük göç dalgası başlamıştır. Bu göç dalgası günümüzde de devam etmektedir. Bu nedenle dünya nüfusunun önemli bir kısmı sanayi merkezlerinin bulunduğu yerlerde toplanmıştır. Buna bağlı haritada verilen alanın hangilerinde nüfusun yoğunluğu en fazladır? Arkadaşlar, sanayi devrimi Avrupa kıtasında başlıyor. Daha sonra yeni dünya dediğimiz Kuzey Amerika'ya yayılıyor. Burada özellikle büyük göç dalgası Avrupa kıtası ile Amerika kıtası arasında bulunmakta. Diğer seçeneklerde baktığımız zaman Güney Amerika, Asya ve Avustralya bu konuda sonradan nüfus yoğunluğu artan bölge arasında söylenebilir. Şu an için 1 ve 2 doğru yanıtımız, yani Adana. Evet, Covid-19 önlemleri ikinci en önemli kurallardan bir tanesi. Öksürme, hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini lütfen kullanalım.
Soru 2. Buna göre hangi çam türünün özelliği verilmemiştir? Sorularımıza baktığımız zaman <clears throat> ülkemizde yetişen bazı çam iğne yapraklı ağaçların özellikleri aşağıda verilmiş. Şimdi arkadaşlar birinci öncülde Batı Anadolu'da ve Akdeniz bölgesindeki geniş yayılış alanında bulunmaktadır. Sıcaklık isteği fazla olan bir ağaçtır. En geniş yayılış alanı gösteren çam türüdür. Akdeniz bölgesinin önemli bitki örtüsü gruplarından bir tanesi olan Kızılçam'ın özelliğini vermiş. Burada birinci öncümüz Kızılçam'ı karşılıyor. İkinci öncüye baktığımız zaman ülkemizin hemen hemen her bölgesinde görülür. Yaşlı gövdesi, derin çatlaklı, kalın ve boz renkli kabukları vardır. Dolunayına ve kuraklığa dayanıklı bir çam türüdür. Ülkemizin hemen hemen her bölgesinde görülmesi bize karaçamı bilgisini veriyor. Üçüncü öncül Doğu Karadeniz'de, Uludağ'da, Kaz Dağı'nda ve Toroslar'da farklı türler bulunmaktadır. Kaz Dağı'ndaki endemik bir türdür. Özellikle Kaz Dağı'ndaki endemik bir türdür dediği zaman karşımıza köknar bitkisini getiriyor. D seçeneğini. Doğu Karadeniz'de 1000 metre yükselttikten sonra yayılış alanları artan çam türüdür. 60 metreye kadar boylanabilen, 2 metreye kadar çap yapabilen bir özelliği bulunur. Doğu Karadeniz bölgesinde 1000 metreye kadar geniş yapraklı, 1000 metrenin üstünde evet çam türleri var. Bunların en önemlisi ladindir. Kayın ağacı 1000 metrenin altındaki alanlarda bulunur. Bu yüzden geniş yapraklı ağaç olan kayın bizim doğru yanıtımız olacaktır. Üçüncü önemli bir kural: ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayınız. Evet, üçüncü sorumuz Türkiye coğrafyası ile ilgili, vadilerle ilgili. Vadiler biliyorsunuz akarsuların aşındırma şekillerinden en önemlilerinden başına geliyor. Burada dağ sıralarını enine yarmasıyla ortaya çıkan vadilere yarma ya da boğaz vadi adı verilir. Türkiye haritasına baktığımız zaman numaralandırılmış hangi alanlarda yarma vadileri çok az rastlanır? Bir numara bölgede dağlar kıyıya dik uzanıyor. Yani akarsular doğu batı doğrultusunda akmakta. Herhangi bir yarma olayından fazla bahsedemeyiz. Burada geniş tabanlı vadiler var.
2 numaralı yerde Batı Karadeniz dağları var. Burada özellikle kuzey, güney doğrusunda yarma vadileri rastlayabiliriz. Ilgaz Dağları ve Küre Dağları'nın bulunduğu alanlarda. Üçüncü bölge Doğu Karadeniz'de, özellikle burada Doğu Karadeniz'de yine Karadeniz'e sularını boşaltan akarsularda yarma vadileri rastlayabiliriz. Ve dördüncü bölge Fırat Havzası. Fırat Havzası'nda da Güneydoğu Torosların bulunduğu alanlarda ve Dicle Vadisi'nde de bunu rastlayabiliriz. Beşinci bölge Toroslar'dır. Toroslar'da aynı şekilde yarma vadilerine rastlayabiliriz. Yarma vadilerinde en önemli özellik budur arkadaşlar. Yanıtımız A seçeneği. Evet, dördüncü önemli kuralımız soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun. Dördüncü sorumuz atmosferle ilgili. Haritada numaralandırılmış yerin hangisinde troposfer katının kalınlığı en fazladır diye sorulmuş. Yeryüzünü saran hava tabakasına atmosfer denir. Atmosferin katmanlarında olan troposferin kalınlığı belirleyen en önemli faktör sıcaklıktır. Arkadaşlar sıcaklık en önemli faktör olduğunu düşündüğümüz zaman güneş ışınlarının dik ve dik yakın düştüğü alanlar ekvator ve çevresidir. Isınma fazla burada oluyor. Atmosferdeki gazların yukarıya doğru yükselmesi daha fazla, seyrelme daha fazla. O da troposferin kalınlığını ekvatorda 16 kilometreye kadar, ekvatordan en uzakta olan kutuplarda ise 9 kilometreye kadar indirildiğini söyleyebiliriz. Bizim yanıtımız burada ekvator ve çevresi 4 numaralı alan, yani Denizli'dir. Beşinci önemli kurallarımızdan bir tanesi yurt dışından ülkemize gelecek vatandaşlarımız ya da yurt dışına çıkacak vatandaşlarımızı en çok ilgilendiriyor. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Beşinci sorumuz, buna göre aşağıdakilerden hangisi yer şekillerinde kullanılan yöntem arasında yer alır? Buna göre diyorsa yukarıdaki parçaya baktığımız zaman yer şekillerinin belirli bir uzunluk ve yükseklik ölçeğine göre oluşturulan 3 boyutlu maketleri yapılır. Araziyi gerçeğe daha yakın göstermek için yükseklik basamakları boyanır. Yer şekillerine gerçeğe en yakın gösteren yöntemdir.
Evet, seçeneklerdeki baktığımız zaman hepsi kullanılan yöntemler. Ancak yukarıdaki verilen bilgide en can alıcı kelime, cümle, yer şeklini gerçeğe yakın gösteren yöntemdir. Burada kabartma yöntemi bizim için doğru seçenek olacak. Dikkatinizi çekelim. Eş yükseltilerinin ne olduğunu biliyorsunuz. Arazide aynı yükseltiye sahip noktanın birleştirilmesi oluşmuş. Kapalı eğrilerden oluşan bir yükselti basamakları zinciriydi. Tarama yöntemi bir yardımcı yöntemdi. Hatırlarsanız burada uzun, ince, kısa ve kalın çizgiler kullanıyorduk. Özellikle yükselti basamaklarındaki eğimi tespit edebilmek için yardımcı yöntemdir. Eş yükselti eğrileriyle birlikte kullanılabilir. Gölgelendirme yöntemlerinde ise bir ışık kaynağı herhangi bir köşeden 45 derece açıda bir arazi aydınlatması söz konusu. O da yardımcı bir yöntemdi. %100 sonuç vermiyordu. Renklendirme yöntemi deniz seviyesine göre 0 metreden başlayıp yukarıya doğru, üstlere doğru yükselti basamaklarını çeşitli renklere boyuyorduk. Bunlar biliyorsunuz yeşil, sarı, turuncu ve kahverengi tonlarıyla. Kabartma ise bizim sorumuzun doğru yanıtıydı. Kabartma yöntemi pahalı bir yöntem, maliyeti yüksek bir yöntem. Kabartma yöntemi yapılmış haritaları kullanışlı fazla değil. Bu yüzden en çok kullanılan yöntem bizim eş yükselti yöntemi, renklendirme yöntemi. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği. Altıncı önemli kural. Yurt dışından dönüşte ilk 14 gün evinizde geçirin. Yani evinizde kendinizi izole edin. Bu çok önemlidir. Sizin adınıza başkanın girmesini engelleyin. Girmek zorundaysa maskeyle girmesi konusunda uyarılarınızı yapın. Altıncı sorumuz, aşağıdaki hangisi iklim etmenleri arasında yer almaz? İklim elemanlarının yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörlere iklim etmenleri denir. Sevgili gençler, iklim elemanlarının neler olduğunu biliyoruz. 5 tane büyük iklim elemanımız var. Sıcaklık, basınç, rüzgar, nemlilik ve yağış.
Bu elemanları etkileyen faktörler. Sıcaklığı etkileyen faktörler var. Örneğin güneş ışığından düşme açısı, örneğin yükselti, enlem, bakı, yeryüzü şekilleri, okyanus akıntıları, bunlar birer iklim etmenidir. Seçeneklere baktığımız zaman enlem, yükselti, okyanus akıntıları, yer şekilleri ve benzeri olanlar iklim etmenleri. Jeolojik yapının iklimle herhangi bir ilişkisi yok etmen olarak. Yanıtımız C seçeneği. Evet, Covid-19 önlemlerinden iki tane önlemimiz var. 7. önlem, bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmamız gerekiyor. 8. önlemimiz, özellikle günlük yaşamda sıkça dokunduğumuz yüzeyler var. Bunların su ve deterjanla her gün temizlenmesi çok önemlidir. Lavabolarımız, kapı kollarımız, armatürlerimiz gibi. 7. sorumuz bir basınç haritası sorusu, izobar haritası sorusu. Ocak ayı kuzey yarımkürede kış mevsimi, güney yarımkürede yaz mevsimi. Harita incelendiğinde aşağıdaki sonuçlardan hangisi anlaşılabilir? İzobar harita incelendiği zaman özellikle basınç merkezlerinin oluştuğu yerler ve basınç merkezinin hareket yönleri çok önemli. A seçeneğine baktığımız zaman ekvator çevresi yüksek basınç alanı durumundadır. Ekvator çevresi termik alçak basınç durumundadır. Özellikle bu yıl boyunca devam eder. Asya kıtasının iç kesimlerinde alçalıcı hava hareketleri görülür. Asya kıtasının iç kesimleri kış mevsiminde aşırı soğumaya bağlı olarak yüksek basınç merkezidir. Burada basınç merkezlerinin hareket istikameti saat ibresi yönünde ve baktığımız zaman merkezden çevreye doğru bir hava hareketi görülür. Yani alçalıcı bir hava hareketi pozisyonunda. Doğru yanıtımız B seçeneği. C seçeneğine bakalım. Basınç yerinin en yüksek olduğu kıta Antarktika'dır. Basınç merkezine baktığım zaman 996 izobar ile Antarktika basınç değeri yüksek değil. Asya kıtası daha yüksek. Oğlak dönencesinde okyanuslar üzerinde alçak basınç alanı oluşmuştur. Oğlak dönencesi güney yarımkürede okyanuslar üzerine baktığımız zaman yüksek basınç alanı 1020 izobar ile görülmekte. E seçeneğinde kuzey yarımkürede alçak basınçlar saat yönündedir. Hayır, az önce de söyledik. Yüksek basınçlar saat ibresi yönündedir. Alçak basınçlar saat ibresinin ters yönündedir. Sola doğrudur. Bu seçeneğimiz de yanlıştır. Doğru yanıtımız Bursa.
Evet, Covid-19 önlemlerinin 9.sü. Kullandığımız özellikle kişisel eşyalarımız var. Bu eşyalarımızı başkalarıyla paylaşmayalım, ortak kullanmayalım. Havlu gibi, diş fırçası gibi, mutfak eşyaları olduğu gibi. 10. kuralımız özellikle kıyafetlerimizi 60-90 Celsius'te yıkamamız gerekiyor. Normal deterjanla. Bunlar önemli iki kuralımız. 8. sorumuz beşeri coğrafya ile ilişkili bir soru. Haritada numaralanmış ülkeleri beşeri kriterlere göre oluşturmuş bir bölgeyi gösteriyor. Buna göre bu bölge aşağıdaki hangi özellikler dikkate alınarak oluşturmuş? Ülkeler baktığımız zaman Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan olarak sıralanmış. Arkadaşlar burası Orta Asya, Türkiye Cumhuriyetleri ve ülkemizin bulunduğu alan gösteriliyor. Türk Cumhuriyeti, Türk Kültür Birliği'nin sağlanması amaçlanmış bir alan. Özellikle temelde Türksoy bölgesi olarak adlandırılan bu bölge kültürel özelliklere dikkate alınarak oluşturulmuş bir bölge. Askeri, ulaşım, mülki, sanayi bölgesi olarak adlandırılamaz. Kültürel özellikler dikkate alınarak adlandırılmıştır. D seçeneği doğru yanıtımız. Koronavirüs riskine karşı 11. kuralımız bir süre için yapmamamız gereken tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmamız gerekiyor. 12. kuralımız bu süreç içerisinde bol miktarda sıvı tüketimi, dengeli beslenme ve uykumuza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. 9. sorumuz dünya şekli ve hareketleriyle alakalı bir soru. Yukarıdaki şekilde dünyanın güneşe olan konumu olduğu tarihte aşağıdaki hangisi meydana gelir? Arkadaşlar konuma baktığımız zaman güneş ışınlarının sol taraftan geldiği alan, güney yarımkürenin daha fazla aydınlandığı, kuzey yarımkürenin az aydınlandığı bir pozisyon. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden geçiyor. Güney yarımkürede fazla aydınlandığı için burası bize yaz mevsimini çağrıştırır. Güney yarımkürede güneş ışınları oğlak döngüsü dik açıyla gelir. Kuzey yarımkürede kış mevsimi başlangıcıdır. Kuzey kutup bölgesinde artık kutup dairesine itibaren, Kuzey kutup dairesine itibaren güneş doğmuyor. 24 saat Gece. Güney Yarımkürede kutup dairesinde tam tersi. Sürekli aydınlanma var. A seçeneğinde Oğlak yörüngesine dik açıyla gelir. Doğru yanıtımızdır. Güney Yarımkürede kış mevsimi başlar. Hayır, yaz mevsimi başlar. Aydınlanma çemberi kutup noktalarına teğet geçer. Hayır, bu özellik sadece ekinokslarda geçerli. Kutup dairelerine teğet geçiyor bu pozisyonda. Türkiye'de yaz mevsimi başlar. Hayır. Türkiye'de kış mevsimi başlar. Kuzey Kutup Dairesinde 24 saat gündüz yaşanır. Hayır. Gece yaşanır. Doğru yanıtımız A seçeneğidir. Evet. Koronavirüs riskine karşı 13. kuralımız, soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın. 14. ve son kuralımız, düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Bu 14 önemli kuralı lütfen unutmayalım. Uygulamayı yapalım. Evet, 10. soruya geldik. 10. soru, aşağıdakilerden hangisi bu açıklamaya uygun bir yöredir? Ülkemizin kıyı kesimleri ılıman iklim şartlarına sahip olduğu için yerleşmeye daha uygundur. Kıyı kesimlerinde yerleşmeler daha yoğundur. Bu kural özellikle Türkiye'de kıyı kesimlerinde dağlık, engebeli, karstik yapıya sahip arazilerde seyrek bir nüfus vardır. Bunun dışındaki alanlarda nüfus yoğunlaşmıştır. Menteşe yöresi dağlık, engebeli bir alan. Güneybatı Anadolu'da Biga Yarımadası keza aynı şekilde engebeli bir alan. Seyrek nüfuslu Taşeli ve Teke yöreleri. Buralar karstik platformu kaplı engebeli yerleşmeler seyrektir. Çukurova verimli tarım toprakları ile birlikte ılıman iklim şartları birleştiği zaman yoğun bir yerleşme karşımıza çıkarmaktadır. Yanıt Bursa. Evet gençler, böylelikle sorularımızı tamamlamış olduk. Bu süreç devam ediyor. Bu süreç içerisinde tüm önlemlerimizi sağlık açısından almaya devam edelim. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. Çünkü bu koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değil. Size çalışmanızda başarılar dilerim. İyi günler.